Arkadaşlar merhaba. Kısa bir yolculuğa çıkıyoruz. Evet, size yolculuk vlog gelecek. Mini bir tatil yapacağız. Şöyle Resul'ün eşyalarını koydum. Resul de burada. Resul'ün çantasını hazırlıyorum ben şu anda. Termosuna birazdan su koyacağım. Resul'e mama yaptım. Şöyle mamaları, eşyaları burada, bir poşetimiz de bizim burada arkadaşlar. Biz yolculuğa çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, Resul'ün de ilk yolculuğu.
Ne?
İzmir'e doğru yola çıkıyoruz. Evet, Yakup, babası, onlar hep beraber gidiyoruz. Resul, sen ilk defa yolculuğa çıktın bebeğim.
Anne burası, anne burası, anne burası kaçıncı metro çıkışı?
Bilmiyorum, hiç bakmadım o tarafa. Evet çocuklar, hazır mısınız? Mini bir tatil yapacağız. Arkadaşlara da yolculuk çekiyoruz. Aniden çıktık, aniden karar verdik. <laughs> Sen niye Resul'ü ısırıyorsun? Resul şaşkın şaşkın. Bu Resul'ün ilk yolculuğu. Nasıl, heyecanlı mısınız çocuklar?
Resul herkese orada tip tip bakacak.
Evet, tanımadığı kişilere sinirli bakıyor. Bakın bu sinirli bebeğe ya. Nasıl yollara da bakıyor. Ah, çocuklar, size ben abur cubur da koymuştum. Hepsi bagaj arka tarafta kaldı. Biz büyük araçla geldik. Resul nasıl inceliyor araçları. İlk defa gördüğü yerlere şaşkınlıkla bakıyor, hayretle. Anneciğim, sen niye oraya odaklandın?
Parmağını kırdın çocuk.
Hani ben P U B G oynuyorum, P U B G.
Yakup annenin telefonuna yükledim ha P U B G.
P U B G yüklediniz ama sileceğim.
Ben P U B G yükleyeceğim.
Bir günlük kalsın.
Yasak.
Ben P U B G oynayacağım.
Evet, babanız gitti benzin doldurmaya, benzin almaya gitti.
P U B G, P U B G, P U B G, bak P U B G.
Hadi bakalım, size yolculuğumuzu çekeceğiz.
P U B G.
Neler neler yaptığımızı.
Gelin böyle P U B G, P U B G, P U B G.
Arkadaşlar trafiğe takıldık, bir türlü çıkamadık. Bak biraz daha erken çıkmış olsaydık Yakup, hepsi kimin suçu? <laughs> Evde kaldık. Bak trafiği görüyorsunuz değil mi? Maalesef İstanbul'un trafiği böyle. Yapacak bir şey yok. Bir türlü yol açılmıyor ya. Sağ salim, kazasız belasız inşallah gideriz gideceğimiz yere, değil mi çocuklar? Bak Yakup, ne kadar trafik var. Oo, nasıl çıkacağız biz buradan?
Belanı versin.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Galatasaray'ın stadyumundayız. Burası Rams Park. Görüyor musunuz? Ay, Resul de uyandı. Resul çıldırdı bebek. Bakın size daha yakından göstereceğim birazdan. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Ağlama, tamam mı? Bak geldik. Cesur görüyor musun? Cesur önceden Galatasaraylıydı. Galatasaray'ı <laughs> bıraktı. Bakın. Size böyle çekiyorum. Yolumuza da devam ediyoruz. Evet çocuklar, deniz göründü. Deniz bu tarafta ama camın buğulaştığı için göremiyorsunuz.
Oo, sıcaklattı ha biraz.
Taner, bu camı nasıl sileceğiz biz? Aa evet, camı açtık. Arkadaşlar size şöyle gösteriyorum.
Bebeğe vur. Aa şey kale, sen de o ne kale? Bak orada bir tane kale var.
Hangisi? Hani kale?
Aa şurada.
Kale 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 kale.
Ay o normal bir tane.
Yalı çapkını, yalı çapkını.
Gidiyor, gidiyor.
Resul hemen Yalı Çapkın'da giriş yaptı.
Ay, iki de gidiyor.
Şurada anne.
Bak denizi görüyor musunuz çocuklar?
Anne orada. Yalı orada.
İstanbul'dan çıkıyoruz.
Ya.
Hepsinden çektim.
İzmir'e doğru gideceğiz. Bakın şöyle köprüyü de gösteriyorum size.
Açıyor.
Yakup sen niye bu kadar çok konuşuyorsun ya? Çok konuşuyorsun sen Yakup.
Bunda da bunlar böyle çekiliyor.
Bak köprüye bakın, bak ne güzel geçiyoruz işte köprüden. Evet, şu tarafı da size gösterelim.
En uzun köprü bu değil mi?
İki tarafımız denizle kaplı. Arkadaşlar evet, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne de giriş yaptık.
En sevdiğim köprü.
Şu an üçte gidiyor.
Şimdi oradan geçeceğiz. Çocuklar da vites hakkında konuşuyor. Vitesi öğrenmişler.
Ben bu köprüye çıkarım ha yukarısına.
Nasıl çıkacaksın bu dev köprünün üstüne? Evet arkadaşlar, birazdan size denizi göstereceğiz.
Çok kolay. Oğlum orası kaydıra.
Trafik çok var. Kaç saattir yoldayız? Daha yeni geldik köprüye. Resul uyudu zaten.
Köprü A harfi.
Aa birle gidiyor.
Evet, hala trafik var, hala.
Şu an birle gidiyor.
Bana ver bir. Ben çek.
Sen çekecek misin? Sen
El
Hı hı.
böyle düzgünce çek bakalım.
frenini çekeyim.
Evet çocuklar, Resul uyumuş. Görüyorsunuz kucağımda yattı. Oğlumun yeri hiç rahat değil. Bu tarafta da Yakup'la Cesur.
Ben uyumaya çalışıyorum.
Olsun.
Görüyor musunuz? Evet, biraz uyu tesislere gelene kadar yat. Yolumuz çok uzun.
Ya benim çekmiyor.
Yağmur da çok yağıyor. Yat bakalım biraz. Yeriniz güzel değil değil mi? Arkası çünkü e, şey şeklinde, kamyon şeklinde. Arkadaşlar evet, galiba bu da Orhan Gazi Köprüsü. Buradan da geçtik. Ya bak, çevremiz, etrafımız denizler <laughs> kaplı.
Bak bak. Bak bak bak.
Şöyle size denizin manzarasını göstereyim. Ay telefonumu çıkarttım. O kadar ki esiyor arkadaşlar. Evet, bu ikinci köprümüz bizim. İzmir bizi beklesin, geliyoruz.
Sen beni
Trafik çok var. Çocuklar beni duyuyorsunuz inşallah.
Yalan yalan yok.
Görüyorsunuz denizi. Evet Yakup, benim niye zıttıma gidiyorsun? Yakup çok şımarmış. Babasıyla yolculuğa çıktığı için Yakup çok şımarıyor.
Yakup hiç şımarmamış. Babasıyla yolculuğa çıkmadığı için hiç şımarmıyor. <laughs>
Allah'ım, bu çocuklar bugün benim dediğimin tersini diyor. Gel de çıldırma.
Geldi.
Babasıyla bana kışkırtma yapmaya çalışıyor. Beni sinirlendiriyorlar değil mi Resul? Resul de çıldırdı zaten.
Al.
Durmuyorlar bunlar. Ailecek beni çıldırtmaya başladılar. Yoksa bu gizli bir kışkırtma mı?
Ben bu vitese gül gül durmadım.
Beni
Beni kışkırtmayın, tamam mı?
bak bak.
Şöyle size gösterelim. Bak buranın güzelliğine bakın. Buranın manzarasına bakın.
Havuza bak anne, havuza bak.
Hiç de güzel değil.
Havuz değil anneciğim. Burası.
Burası deniz.
Ay deniz
Evet.
Burası
Görüyor musunuz? Kocaman bir deniz var. Yakup çok acıkmış. İkide bir diyor yemek yemek. Yakup bu kadar mı acıktın sen? <laughs> Yapma öyle Yakup. Yakup evde hayatta yemek yemez. Dışarı çıkınca da acıkıyor, <laughs> görüyor musunuz? Taner bak Yakup diyor ki burada ileride dur. Acıkmış Yakup burada ileride nerede duracak?
Arkadaşlar.
Her yer bak ormanlık alan.
Arkadaşlar bakın.
Yakup nerede duracak baba?
Arkadaşlar koleksiyonuma iki tane daha katıyorum.
Evet, beşlikleri topluyor. Demir para olan beşliklerden.
Bir tane euro, bir, bir euro euro var evde.
Bak Yakup ormanlık alanın neresinde durup yemek yiyeceksin sen? Görüyor musun her yer yemyeşil, ne güzel dağlar. Baksana, sen beni sinirlendirmeye devam edersen babanla seni çıkartacağım ben. Tamam mı? Bak Resul de uyudu. Evet arkadaşlar tünele girdik.
Varları baksana sen. Bana değil.
Yakup tüneli seviyor musun sen? Her yer kapkaranlık.
Ben çok seviyorum.
Bu tünel galiba uzun tünel.
Tünelin acil çıkış yeri de var.
Ben tünelde kalmayı seviyorum.
Bak tünelin evet acil çıkış yerleri var.
Bak.
Tünelde kaldık videosu da çekebiliriz biliyor musunuz?
Çıkış orada var.
Evet tünelde çıkış yapabiliyorsun, arama yapabiliyorsun, acil bir şey oldu mu? Bak görüyor musun? Her yerde arama şeyleri var. Bak burada da var.
Deprem olsa
Bak yardım çağrı altları var.
Deprem olsa burası gidecek.
Ya bak gidiyoruz şimdi. Bu tünel çok uzun. Uykunuz varsa uyuyun, bak karanlık, hava karardı.
ben ölmüş.
<laughs> Yakup çok komik ya. Resul sakın ağlama bebitom, tamam mı? Bak kollarım yoruldu artık seni tutmaktan.
Ver bana.
Hayır hayır uyumuş, sakın uyanmasın.
Tamam ver bana.
Bak tüneldeyiz, sessiz olun. Yakup karşındaki ne senin? Tünelde birini sanki gördüm Yakup. Gördün mü sen de benim gördüğümü? Görmedin mi? Eyvah! Yakup kimi çağırdın sen? Tung Tung Sahur'u mu çağırdın? Bak Tung Tung Sahur tünelde.
Çağır. Beni gidebilirim.
Bakın tünelden çıkıyoruz şimdi. Evet hiç bakın oh ne güzelmiş.
Ya yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor. Evet yola çıktığımızdan beri yağmur yağıyor. Bir türlü durmadı yağmur. Yağmurlu havada biz de çıktık, tatile gidiyoruz. Gideceğimiz yer inşallah güzeldir. Yağmur yoktur. Ya gözlük için niye kavga ediyorsunuz? Bak zaten Resul durmuyor. Siz de yani durun.
O ne? E benim burada oyunum var.
Ne oyunun var? Yakup'un dişlerine bakın. Ya Rabbim ya. Yolumuz henüz bitmedi.
Oyun bitiyor.
Hala yoldayız. Bakın bulut ne güzel görünüyor. Gördünüz mü?
O taralelero tralelero.
Evet bulutlar çok güzel görünüyor.
Değil bana.
Yolumuz arkadaşlar iki buçuk saatlik yolumuz kaldı İzmir'e varmak için. Resul hiç durmuyordu. Çok yordu beni.
Bir sürü arabaya binerken cips alak.
Aklında hala aklında cips mi kaldı?
Aa gidiyor. Anne gideyim cipsi getireyim.
Evet, biraz dinlenmek istedim. <laughs> Yakup'un hala aklında cips kaldı.
Getireyim.
Arabanın arkasından arabaya binmeden çıkartırsınız. Yakup elleme oğlum, sosları dökersin.
Hadi.
Evet, acıktınız, birazdan gelecek yemekleriniz. Bitirin, tamam mı?
Sipariş verdik.
İzmir'e gidene kadar artık durmak yok.
İzmir, İzmir.
İki buçuk saat yolumuz kaldı. Yakup çatallarını bile almış, önüne hazırlamış.
yüz, o yüz elli dakika sonra var, varıyoruz.
Yemek, yemek, yemek.
Acıktın mı Yakup?
Kafamı çekeyim.
İlk defa, ilk defa böyle bir bıçak görüyorum. Döner.
Ha? Tost yesinler, tost seviyor. Evet, parkı birbirine kattılar. Siz parkı birbirine mi kattınız?
Orada kaldı.
Ne yaptın sen? Bak oturun, mezelerimiz geldi. Evet arkadaşlar, burada
Oradaki şeyi bindi, orada kaldı, çıkamadı salıncağa.
<laughs> o sana göre değilmiş demek ki. Akıllı durun, bak yemekleriniz geliyor şimdi.
Ne bileyim.
Yakup, evet çatalla yemen gerek. Babanı dinle. Çatalını batır öyle. <laughs> Yakup ne kadar komik ya. Yakup anneciğim çatalla ye, çatalla. Bak bile bile niye öyle yapıyorsun? Hadi ayranını da iç, çatalını da al. Öyle yapamazsın.
Çatalı nereden alacağım?
Bak çatalı batır ye. Evet arkadaşlar, yedik içtik. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Çocuklar önden bin gitti. Hadi bakalım aç kapıyı. Aç, ben de geliyorum.
Anne arkadan cips.
Arkadan nasıl? Resul günaydın. Sen uyandın mı Resul? Bak abiler cips yiyor. Uyanmış bebiş. Az kaldı yolumuz, İzmir'e doğru gidiyoruz. Bir an önce varsaydık, bayağı kaldık yolda ya.
Evet, evet.
Nasıl geçti yolculuk? Yakup gözlüğünü de kafasının tepesine takmış. Resul bebiş bak. Yiyoruz işte.
Bana
Arkadaşlar görüyorsunuz ki hava karardı, biz hala yollardayız.
anne. Anne Yakup'un dediği o şeyi bana
Biz Yakup'la şarkı söylüyoruz değil mi Yakup? Hadi söyleyelim beraber.
söyle.
Ben yok.
Sen yanımda vardı.
Hadi Yakup başla Yakup.
<laughs> Aa, ona geline seni deniyor.
Bak karanlık oldu. Aa, kimse görünmüyor.
Neydi ya?
Bilmem mi, söyle bakalım.
Zor günlerimde sen yanımda vardı.
Rezil oldun oğlum, söylemeyin.
Oo, aa, ona geliyor. Neydi unuttum ya.
Yakup.
Orada.
Hadi Yakup söyle. <laughs> Yakup söylesene.
O
Çok güzel bak.
Ah ne zaman gideceğiz ya Resul?
Gelin söyleyeyim.
Ne zaman gideceğiz?
Araba geldi düt düt düt. Ben binerim düt düt düt. Hadi gidelim düt düt düt.
Hadi
Düt düt düt. Birinci araba düt düt düt. İkinci araba düt düt düt. Üçüncü araba düt düt düt. Düt düt düt.
Resul düt düt düt.
Mor
Hadi başlayın bakalım. Yolculukta şarkı.
bilmem mi. Zor günlerimde hep sen yanımda.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Anne,
Resul.
anne dişi yok ya.
Arzu'yla bir şey lazım.
Anne dişi yok ya, komik gözüküyor.
Evet, Yakup'un dişi yok diye komik.
Ne?
Arda.
Ne diyor?
Arzu alanı ara bakalım.
Arda abla ara.
De ki halacığım biz geliyoruz.
Siri de.
Bir şey lazım mı?
Siri. Siri yap Siri. Siri Siri.
Ara bakalım halanı.
Ablam mal.
Ara bakalım.
Ablam yazacak sana. Ya o Sevda abla.
Ablam.
Ablam değil Arzu.
Arzu. Arzu abla pardon. Ya WhatsApp'tan aramış ya.
WhatsApp'tan arama, ses gitmez. Evet biz hala yoldayız görüyorsunuz.
WhatsApp. Ya bana.
Vallahi ya Resul'le yolculuk hiç güzel değilmiş.
Bana ver, bana ver. Ya bana ver.
Arabamız da konfordur ve arabamız konforlu arabalardan da değil.
Tamam.
Böyle ön tarafta hepimiz perişan olduk.
Arkada geçsek daha çok geçer.
Aramadın mı hala halanı?
Ver bir.
Evet.
Ya ver.
Mini tatilimizin yolculuğu az kaldı, bitmek üzere. Resul yine çıldırma dur.
Bu kim anne? Anne bu kim?
Arzu.
Anne bu sen?
Arzu Alan, Arzu Alan. Arzu Alan'la bendik. Aradın mı Yakup? Çal Çalıyor mu?
Bilmem mi. Zor.
Bir şey lazım. Bir şey lazım. Tamam kapat.
<laughs> Yakup ne çabuk kapattın Yakup. Yakup ya sen görüyor musun şu afacan çocuğu?
Bak diyor ki bir şey lazım. O da o da diyor ki yok.
Ayağını üst üste atmış bu.
O da diyor tamam kapat. Aynı babam gibi ha anne değil mi?
<laughs> Evet evet.
Tamam kapat dedi.
Arkadaşlar sonunda İzmir'deki tatil evimize geldik. <laughs> Çocuk. Oğlum kudurdunuz mu? Yakup yapma. Evet arkadaşlar şöyle bahçemizi gösterelim.
Anne. Anne. Gel sana bir şey diyeceğim.
Bunlar mandalina ağaçları.
Anne. Gel sana bir şey diyeceğim.
Oksijen.
Bu ev yamuk ha herhalde.
Şş, oğlum sessiz olun bak karanlık hava. Yakup.
Kedi nerede? Kedi.
Evet arkadaşlar videomuzu artık kapatalım, yorulduk zaten.
Burası ne?
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Yarın size buraların hepsini her yeri çekeceğim böyle yazlık evimizi. Biz biraz dinlenelim. Bayağı yolda kaldık.
Arkadaşlar üstümü giymeyi unuttum ya.
Bir şey olmaz.
Arabada çıkarttım.
Hadi bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.